Arkadaşlar bugün YouTuber'ları sıralıyoruz. Bakın burada bir sürü YouTuber var. Şimdi bir bu kimdi? Ha, Fuko. Fuko böyle birazcık köylü konuşturma böyle. İyi severim aslında. İyi en iyisi arasında kaldım. Her gün video atmadığı için iyiye koyacağım. Boralo iki. Yani Boralo diyelim. Hmm. En iyisi neden biliyor musunuz? Hem her gün video atıyor hem de izleyeceğim bir kanal. Bu yüzden de en iyisi Ahmet B S, yani dost kanalımız. Dost kanalımız. Burada objektif davranacağım. O yüzden de iyi diyeceğim ya. Şimdi bu P'yi açtı galiba. Küfür olmasın diye böyle konuşuyorum. Hiç izlemediğim bir kanal. O yüzden de idare eder. Berk Muhammed. Berk Muhammed. Eskiden acayip izliyordum. Çok güzeldi. En iyisi. Bu kimdi lan? Hatırlamıyorum ki. Kötüye koyacağım maalesef. Ha, bunu hatırlıyorum. Dost kanal Samet Baba Pro. Hmm. İdare eder çünkü birazcık prim kastı. Voleç. Voleç arkadaşlar. İdare eder ya. Emirhan C T N. Favorime en iyi, en yakın çünkü arkadaşlar. Bu böyle çok güzel ve akıcı, çok iyi geliştiği için böyle yapıyorum. Bu yüzden de bunu buraya koyacağım. Hadi bakayım. Şimdi kim var? Bakayım lan. Oğlum bu kim? Kötü. Bilmiyorum ki. Keşke sen bir oyunda. İyi ya. Çünkü böyle aslında idare eder çünkü sondaki bir kişi gelmişti, o her şeyi bozdu, o yüzden de idare eder. Bu kim? Bu kimdi lan? Helia Minecraft bu. Hmm. Ne lan bu? Ee, nereye koysam? Arkadaşlar ben bunu hiç izlemem. Bu yüzden de idare ederek koyacağım. Appendix. Abi eskiden öyle bir izlerdim ki bu adamı. Bu adamı öyle bir izlerdim ki bu adamı. Arkadaşlar sizin de rızanızla ben bunu en iyisine koyacağım. Moni. Moni Minecraft. Şimdi bunu idare ederek koyacağım. Çünkü bundan bu zaten ortaklar galiba. Ferited. Ferited'i şöyle en iyisine koyun. Çünkü hem akıcı hem de şey izleyeceğim bir kanal. Bu yüzden de en iyisi. Tofi. Tofi. Tofi diğer arkadaşlar tarafından satıldı. Onu söyleyeyim yani.
Hmm, iyi ya. Erovni. <laughs> Baba geldi baba. <laughs> En iyisi. Çok izlediğim bir kanal. Tüh Emrat. Hmm, Tüh Emrat'ı iyiye koyacağım. Haydi bakalım. Devam edelim. Erovni'yi çıkartmışlar lan. Dur arkadaşlar. Erovni galiba iyiye koymuştuk. İlmer böyle videolarında siz toz sizi yiyecek diyordu. O yüzden de çok sevdiğim bir kanal. O yüzden de en iyisine koyacağım. Yer kalmadı lan. Bu kim lan? Oğlum bu kim? Lan hatırlamıyorum kardeşim, özür dilerim. Oğlum İlmer niye geliyor lan? Ahmet Minecraft. Şimdi Ahmet Minecraft güzel bir kanal. Ee, kanalı da çalındı bir kez bu çocuğuna. Hakkı da yeniyor. O yüzden de bunu şeye koyacağım. Adem. Adem, Adem. Bal badem. İyiye koyacağım. Samet Parlak. İdare eder ya. Samet Karataş. Samet Karataş. İyi. D S. Keşke de dese. Dur. Yer açacağım onun için, dur. Favorim arkadaşlar bu ya. Favorim. Bu yüzdense bunu nereye koyacağım biliyor musunuz? Koyulmuyor ki, dur. Heh. Şöyle favorimi ekleyeyim. Şimdi ben. Böyle arkadaşlar emek verdiğim bir kanal. Emek verdiğim için iyiye koymalıyım. Hani iyi bence. Buraya koyacağım. Böyle oldu sıralamamız arkadaşlar. Favorime D S'yi ekledim. En iyisi böyle çok fazla oldu en iyisi. Boralı iki, Berk Muhammed, Emirhan C T N, Apernix, Erovni, Ferised, Emer, Ahmet Minecraft. Bu kim? Bu kimdi lan? Ha, Fuko, Fuko. Ahmet B S, Dost, Dost kanal. Erovni. İki tane Erovni var. O yüzden de bunu buraya koyayım, dur. Heh. Artık Erovni yok. Adem. Tofi.
Tıhe Murat, Samet Karataş ve ben. İdare edere. Peach koydum. Samet Parlak koydum. Bu kim? Bu kimdi lan? Aa, hatırlıyordum arkadaşlar. Neyse diğerlerine geçelim. Ondan sonra hatırlarım. Barbie oyunda kim? Lia. O zaman Samet Parlak, Moni. Bunları tanımıyorum zaten. Bu kim lan? Gerçekten. Bunlar kim? Abi şu yeşil kafa kimdi? Kim lan bu? Oğlum kim bu? Oğlum yeşil kafa kim? Şimdi bir saat bu düşüneceğiz ha. Hmm. Neydi lan? Bu yeşil kafa var ya. Aklıma bir yerden geliyor gibi. Ama arkadaşlar. Hmm. Hmm. Bir kişiyi daha tanımamıştım ben. Bu Volleç'ti galiba. Yeşil kafalı Volleç. Bu kimdi? Mor saçlı. Oğlum bu mor saçlı kim? Şarj arası verdi ya. Mor saçlı kim lan? Bu mor saçlı kimdi? Arkadaşlar. Mor saçlı kimdi? Neyse arkadaşlar. Yok ya, kafaya taktım abi. Bu kimdi? Yok arkadaşlar. Abi. Bu kimdi ya? Kafaya taktım, yapacağım. Çünkü aklımdaydı arkadaşlar. Bunların ismi neydi ya? Dur. Hatırlayacağım lan bu dördünün ismini. Ee, yok şunu hatırlayamadım asla. Bunda. Bu kim lan zaten? Oğlum bunu hiç aklımda bile değil. Arkadaşlar bence güzel bir sıralama oldu. Sizce nasıl böyle? Önerilerimizi, önerilerinizi yazın. Favorime de en iyisini bir sürüyü. İyi. İyi de iyi bu arada. İdare eder. Kötü. Şimdi şu idare eder de kim var lan? Heh. Şu kötü de kim vardı arkadaşlar? Ömer B S zaten kendim lan o. Oğlum o benim. Şunları bulmam gerekiyor benim. Hmm. Kim, kim lan bu? Hmm. Kimdi? Ya kafam gitti, dur. Ömer kafan çalıştır Ömer. Ömer kafan çalışıyor mu? Ömer. Hadi bunu bil Ömer. Ana video içinde ismini de söyledim ya. Hehe. Neyse. Hmm, neydi?
Abi neydi bunların ismi? Volleç'i biliyorum da bu ikisi arkadaştı galiba. Şu yeşil kuş ve şu tilki galiba. Ha, bu Cumingli. Arkadaşlar bunu da severim ha ben Cumingli'yi. Bu yüzden diğerini değiştireceğim. İyiye koyacağım galiba. Ee, yok diğerini bilmiyorum galiba. Hmm. Ana şunu biliyorum lan. Lia mıydı bu? Lia mı neydi? Evet. Hatta bunlar arkadaş diye şey yaptım. Evet doğru. Allah'ım. Neydi bunun ismi? Neyse. Ee, hmm, neydi lan? Hmm, neyse arkadaşlar. Böyle bir sıralama oldu. Tekrar göstereyim. Favorim falan. Hay görüşürüz. Bay bay.